AYEDER Başkanımız Gürsel Başkan neredesin? Gürsel Sarımaden gel artık. Gel. Ben ne kadar teşekkür edersem edeyim az olmuyor, yetmiyor, kelimeler yetmiyor. Biliyorum ki senin teşekkür etmen gereken, senin bu güzel coşkuyu yaratmaktaki emeğini dile getirmen gereken anlar var ve işte o anlardan bir tanesi, sözü size bırakalım.
Hoş geldiniz. Sevgili Erzincanlılar, hoş geldiniz.
Beyler boşaltmamız gerekiyor. Biraz açın sahnenin önünü. Basın mensubu arkadaşlar, sahnenin önünü biraz açalım lütfen.
Bilirsiniz, Erzincan'ımız muhteşem yeraltı zenginlikleriyle anılır. Bizler de sizi Erzincan'ın asıl zenginlikleri olarak görüyoruz. Hepimiz aslında ortak aklımız ve yeteneklerimizle bu ülkenin en değerli insan kaynaklarıyız. Her birimiz memleketimizden ve göç ettiğimiz İstanbul'dan insanüstü mücadeleler verdik. Aramızdan birisi bunun daha da ötesine geçerek İstanbul'un en görkemli ilçesini yönetmeyi başardı. Ve şimdi türküleriyle yurdumuzun dört bir yanına dağılmış, rüzgarının sert, delikanlısının mert, yüz binlerce Erzincanlı'nın kalbi İstanbul için atmaya başladı. Bizim kahvaltımızda kete, peskimet, tulum peyniri bulunur. Soframız kardeşlik, vefa ve can suyuyla donatılır. Her bir ilçemiz, köyümüz akarsuların çağlayanlara kavuştuğu gibi dost meclislerine dönüşür.
Şimdi bütün bu sofranın bereketini İstanbul içinde dileyelim. Hepinizin bu sofrada tuzu olsun. Sizleri birlik ve beraberlik içerisinde görmek bizlere gurur veriyor. İşte bugün bu gururu sadakatiyle bizlere gösteren Sarıgül'ümüz aramızda. Çünkü bugün gayret günüdür. Erlik zamanı mertlik demidir. Sevgili Mustafa'mız hoş geldi, sefalar getirdi. Geleceğin bizim için hazırladığı büyük saat çalmaya başladı. Bir daha asla geri alınamayacak kararlar arifesindeyiz. Biz bu şehirde azmin zaferine şahit olduk. Sarıgül'le birlikte kolektif bilincimiz dalga dalga yayılacak bu şehirde. Tıpkı masalarınızda bulunan güller gibi. İstanbul'da Erzincanların ektiği tohumu yeşerten, aşımıza soframıza gönül veren Sarıgül'ü önce Allah'a sonra sizlere teslim ediyoruz. Alkışlarınızla 30 Mart akşamı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacak olan Sayın Mustafa Sarıgül'ü, hemşerimiz Sayın Mustafa Sarıgül'ü sizlerle baş başa bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bana ne ellerin gülüzarından, benim Sarıgül'üm İstanbul kokar. Gönlüm çok değerli Ataşehir Belediye Başkanımız Sayın Battal İlgezdi.
Şöyle yapalım. Bir dakika, bir dakika. Sunumlar karıştı ya. Gürsel Başkanım, sen sunuculuk görevimi elimden aldın. Özel kalem müdürüm de sunuculuk görevimi elimden aldı. Durun bir dakika, ben sunacağım. <laughs> Sayın Başkanım yanımda ama Sayın Gürsel Sarımaden teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz. Ataşehir Belediye Başkanı Sayın Battal İlgezdi. Efendim mikrofon sizde. Kusura bakmayın kargaşa için ama hoş geldiniz.
Sevgili Erzincanlar, bugün burada bir arada olmamızın bir gerekçesi var. 1 Nisan'da İstanbul'u yönetecek ve Türkiye'yi değiştirecek Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Sarıgül için buradayız. Öncelikle ben kendisine hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz diyorum. Bu arada aramızda bulunan çok değerli milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız var. Ben onlara da hoş geldiniz diyorum. Sayın Başkanımızın bir cenazeye katılması gerekiyor. Çok yoğun kendileri. Ama ben bir şey söylemek istiyorum. Sayın Başkanım, ben aday olduğumda burada 50 bin Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu vardı. 73 binde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyu vardı. Herkes şunu söyledi. Bu seçim kayıp. Önce inanmak gerekiyor. Burada inanan biri var. Sevgili Mustafa Sarıgül Sayın Başkanım. Ben bir şey görüyorum. 1989'da Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin Ümraniye İlçe Yönetim Kurulu üyesiydi. Dedik ki İstanbul'u alacağız. Hiç kimse korkusu aday olmadı. Ama ben inanıyorum ki 1 Nisan'da Büyükşehir aldığımız gibi en az 20 ilçeyi de alacağız. Bu anlamda ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül'e bu yolda başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin diyorum. 1 Nisan'da İstanbul'a bu işe beraber gideceğiz. Sevgiyle saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sağ olun. Ataşehir Belediye Başkanımız Sayın Battal İlgezdi'ye teşekkür ediyoruz. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi Beşiktaş Belediye Başkan aday adayımız Bülent Tatar aramızda. Yine Cumhuriyet Halk Partisi
İtimat ederseniz eğer sözüme, gelin birlik kavmine girelim canlar. Birlik çok tatlıdır benzer üzüme, içelim şerbetini duralım dostlar. Aşık Veysel'i rahmetle ve saygıyla anıyorum. Değerli hemşehrilerim, Sayın Başkanımızın zamanı çok dar. Çünkü birileri zamanın nasıl geçeceğini düşünürken, birileri zamanı nasıl değerlendirdiğini düşünüyor. Zaman, vakti değerlendirme zamanıdır. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi, iri olma, diri olma ama özellikle bir olma zamanıdır. Çok fazla vaktinizi almadan Hazreti Ali Efendimizin kendisi için yapmış olduğu bir duayı ben Sayın Sarıgül Başkanım için sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz sanatçılar alkışı, siyasetçiler tezahüratı, hocalar da yaptığı duanın cemaat tarafından kabul görüp görmediğini sonunda söyleyeceği aminle belirlerlermiş. Ey Yüce Allah'ım! Sayın Sarıgül Başkanımın gönlünde olanı hakkında hayırlı eyle.
Ya Rabbi, Sayın Sarıgül Başkanımın hakkında hayırlı eylediğini bizlerin gönlüne razı eyle. Amin biraz yavaş geldi ama ben bunu bir destek sözü kabul ediyorum. Yine Hazreti Ali Efendimizin bir sözüyle huzurlarınızdan ayrılıyorum. Verilmiş bir söz zamanı geldiğinde ödenmesi gereken bir borçtur. Sayın Başkanım, biz biliyoruz ve inanıyoruz ki siz halka hizmet, hakka hizmet prensibinden bu yola çıktınız. Çıkmış olduğunuz bu âli yolculukta Cenab-ı Mevlam yar ve yardımcınız olsun, yolunuz açık olsun. Saygılarımla.
Evet, Sayın Başkanımızı takdim edeceğiz ama onun öncesinde Ataşehir Belediye Başkan Yardımcıları Hüseyin Hışman, İlhami Yılmaz, Namık Sürmen ve Erzincan'ın gururu, Erzincan aynı zamanda AYEDER'in de kurucularından Abdullah Der efendim aramızdalar. Onlara da hoş geldiniz dileklerimizi iletmek istiyoruz. Çok hızlı bir şekilde biliyorum, evet. Bir taraftan Sayın Başkan'ı alalım, bir taraftan İlknur Hanım anons edelim, ne yapacağımızı şaşırdık ama artık anons etmenin zamanı geldi Sayın Özel Kalem Müdürüm. Ben de bir şeyler söyleyip hemen size bırakmak istiyorum mikrofonu. İstanbul gerçekten çok önemli. İstanbul'u kazanmak demek, Türkiye'yi kazanmak demek. İstanbul'u elde etmek demek, Türkiye'yi elde etmek demek. Erzincan'ın Karayağız delikanlısı diyorsunuz ya, o zaman o Karayağız delikanlıyı Erzincan'a yakışır şekilde alkışlayarak kürsüye davet edelim. Ve İstanbul'u kazanmanın ne demek olduğunu hep birlikte gösterelim sevgili Erzincanlılar.
Bana ne ellerin gülizarından, benim sarı gülüm İstanbul kokar.